Abi bizim araç gidiyor. Gitti.
Yok mu hiçbir şey?
Bizim aracı alıyorlar mı? Ben aldım abi, tamam. Claimledim.
Tamam geliyorum.
Bindim araca. Bindim araca. Allah'tan aldım vallahi. Squad iki vermedi.
Adam hala ana babanı s*** yazıyor ya.
Abi. Harbi mi abi? Onu...
Ha.
Ha evet, karşı. Ha, dedi abi ya işte.
Bir, bir zırhlıya, iki piyadeye, üç machine gun, dört smoke, beş de T O V. Tamam. Ben bu oyunda tek mekanize oynadım. Bir o video, başka yok.
Ha.
Onda da Sinan'a güvendim işte. Şoför oydu.
Bize şey e, Kuzgun Bey şey yolluyormuş abi. Alevli meyve yolluyor.
Alevli meyve. <laughs>
<laughs> Bu arada abi stabilizasyonu açtın mı? Bunda da aynı muhabbet. Her ara.
Açtım aynen.
Tamam ha. Yani biz ölüme gidiyoruz gibi ama bakalım hayırlısı.
Dur dur çıkar bir şeyler. Ekmek. Geldi.
Vur abi. Vur abi. Tovu vur. Vur vur vur. Çok güzel. Bire geç. Bire geç salla. Salla salla salla.
Geçtim. Geçtim geçtim.
Tamam yanıyor. Çok iyi. Çok iyi. Tamam patladı.
Çok güzel harika.
Enemy B T R destroyed. B T R eighty.
Tekrar prova geçiyorum, doldursun.
Abi tova geç full abi.
Tamam.
İşte bu ya. Biz burada abi bir yere artık saklanalım ki baktılar çünkü.
Gelir bir tane daha, aynen saklan. Tam geçiş, geçiş güzergahına çöktüm diyor.
Aynen aynen aynen.
Arkamızda patladı bir şey lan.
Evet solumuzda bir yerde bir şeyler patladı. Abi istersen burada tovda durma.
Tamam.
Bir numarada dur. Çünkü yolumuz, görüş alanımız kısıtlı ya. Sen tova atıp vurana kadar kaçar o.
Evet tamam.
Ateş etmezsin.
Tamam.
Tova geçersin. Ben seni yola çıkartır arkasına geçiririm. Sallarsın tovu.
Arkadan.
Aynen, sonra da hemen bas.
Aha aha.
Abi önümüzde Loji.
Kloca gidiyor. La, sigara.
Loji gidiyor. Onu kovalayalım. Onu kovalayalım.
Ha, kovala kovala.
Loji çünkü sıkıntı olur.
Tamam.
Diyorum.
Ben sağa bakıyorum, sen oraya bak.
Tamam abi vallahi kaybettik herifi.
Anında uzadı herif lan.
Evet Loji hızlıymış.
Bir araç geliyor galiba ama yok, bizim sesimiz. Araç mı geliyor?
Motoru kapattım.
Ha piyade gördüm, bekle.
Abi solda piyade var.
Öldü biri.
Tamam. Çok güzel, tandemi tutturamadı, aynı yerde abi, aynı yerde.
Bazuka at. Tamam bakıyorum.
Ben biraz şöyle geri çekileyim gör.
Tamam.
Abi iki numarayla salla oraya. İki numarayla hafif atışlar yap. High explosive o çünkü. Heh, aynen. Heh, heh. Azar azar salla, ölür o.
Az geri gel bence, az geri gel.
Tamam, hemen geliyorum. İyi mi?
Biraz daha gel, biraz daha gel. Ben dur diyeceğim. Git git git. Git dur diyeceğim. Git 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 git. Tamam dur böyle.
Tamam, çok iyi. Ölmüştür herhalde artık.
Ölmüştür herhalde. Tamam saldım.
Biz abi buradan uzayalım. Biz buradan uzayalım.
Aynen yerimiz belli.
Aynen. Ben hemen zaten mark da atabilirim elimden geldiğince.
Tamam. O iyi, çok iyi şoförsün ha bu arada.
Ha ne demek abi?
Co-pilot.
Teşekkür ederim. Yani elimden geldiğince.
Aha dur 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 dur.
Durdum durdum durdum. Görüşüm yok benim. Sen görüyorsan salla. He, Logi. Bire geç abi. Tamam, çok iyi.
Tamam patladı.
Patladı. Enemy Logi destroy. On my mark. Five mark.
Aha.
Abi B T R. B T R.
Nerede? Yön.
B T R coming to us. Bilmiyorum. Arkamızdan salladı. Şu an önümüzde. I can see the B T R.
Görüşüm yok.
Northwest, okay. Northwest'teymiş abi.
N V bakıyorum.
Northwest'ten sallamış.
Tamam bakıyorum. Tamam. Northwest'e bakıyorum, bir şey göremedim ama.
Yoksa bizi yer bu. Aynen. Sen, evet sen bakar ol abi. Sen bakar ol.
Tamam. Bir helikopter geçeydi keşke. Aha araç sesi var. Arkamızdan. N V'den.
Girebilirsek girelim.
Biraz duralım şurada bakalım kimse geliyor mu?
Aynen, biraz bekleyelim. Olmadı basarız gideriz.
Gelmezse gideriz.
Evet.
Aha gördüm gördüm gördüm.
Abi bize salladı. Nerede gördün?
Bekle dur dur.
Evet.
Az geri gel, az geri gel. Az geri gel.
Tamam tamam. Tamam, o bize abi bize bize çok vuruyor.
Az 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 az.
Bize çok vuruyor. Aa, niye patladık?
Ben patlattım.
Bizi mi?
Ta- tam adamı gördüm, ateş ettim. İ- İlerleyince ağaç geldi. Kendimize vurdum onu. Topu.
Sahi mi?
Hmm.
Ana.
Tam o çok ince bir yer vardı, oradan vuracaktım, vuramadım.
Neyse yapacak bir şey yok. Okey.
Neyse G G. Oğlum bizim bizim tank, araba var burada ya, gel gel.
Oo, on beş dakika var abi.
Şey var, tank var.
Sen F ikiye geçersin abi.
Geçtim. Çok çabuk sen ben, ben sandım ki biraz dayanır.
Gidelim o ipneyi avlayalım.
Sen çok korkunca dedim lan sıkayım bir tane. Çok hızlı mı yiyordu?
Yok abi, arkadan motorda, evet arkadan motordan gördüğü için bayağı hızlı yedi pezevenk.
Ha.
Ben bu kadar hızlı yiyeceğini düşünmüyordum vallahi.
O neydi lan?
He evet, bunda şey var abi. Her topu sıktığında e, R tuşuna bas, reload et.
Tamam. Tamam.
Otomatik reload etmiyor çünkü.
Tamam. Söylüyor zaten up up falan diyor.
Öyle bir saçmalığı var. Aynen.
Nereden geçeceğiz?
Yani bilmiyorum.
Dost mayınlar patlıyor mu bize?
Tabi patlıyor. Her araca patlıyor. Bizim piyade.
Gelme diyor bak, gelme diyor.
Ne diyor?
Gelme diyor.
Okay okay bro, don't worry.
Senin götünü s*** ben ya.
Kaldırabiliyor mular? Bunları.
Kaldırıyor.
No, no, no. Oh, come on, come on up.
Ne diyor abi, duymuyorum, bir konuşsana.
İleri gel diyor, ileri git diyor.
Mine, mine here.
He.
Keep going, keep going. You're good. Keep coming.
Okey.
Keep coming, keep coming.
Ben görüyorum mayınları lan, tamam sıkıntı yok. Sollu git, sollu, sollu git, sollu.
Ha ben de görüyorum.
Sollu git. Full sola yapış, öyle git.
Tamam gördüm gördüm. Okay, thank you bro. Thank you bro. Ee, B T R markladılar. Gidelim onu avlayalım hemen.
Anlaşıldı.
Bak benim bu markımda.
Şey diyeyim sana, bir tane attım diyelim.
Evet.
Direkt ikiye mi geçeyim yoksa biri doldurmasını mı bekleyeyim?
He. Yok. Ee, araçla mücadele ediyorsak abi bire biri attın ya, reload'a bas hemen.
Hı hı. Tamam.
Atar atmaz bas reload'a.
Tamam. Araç sesi. Az ilerle istersen ya, bakalım köşeden.
Biraz daha gidelim dönelim abi sonra.
Tamam.
Şöyle şu köşeyi de görelim. Bunlar buraya bir yere belki önümüzde abi. Mükemmelsin.
Komutanım patlattık vallahi. Komutanım patlattık patlattık.
Öldü mü? Yok.
Enemy, enemy B T R destroyed. Enemy B T R destroyed.
Öldü mü? Patladı mı? Ha, patladı.
Patladı patladı gitti.
Tamam.
Ne demek, her zaman Dragoncum, her zaman. Bizim görevimiz bu. Adam düşünmüyordu tabi basacağımızı. Biz Battlefield çocuğuyuz oğlum, hayırdır.
<laughs> Bak şurada fob var. Şunları fobuna götürsene bizi, bir, bir eğlenelim lan. Yukarıda.
Üstümüzdeki foba mı? Olur, bir çıkış bulursam götüreyim seni abi.
He. Tamam. Aha. Piyade sesi var. Biz mi?
Ne dedim bir daha söyle Dragon. Duymadım seni.
Ne varmış?
Ee, piyade varmış. O piyadeleri avlamaya gidelim abi.
Tamam. Tamam.
Şu an nereye abi?
Oğlum böyle olunca da iyi oldu ha bak. Bizim çocuklar piyade takılıyor. Biz de bilgi veriyor. Biz de ona göre gidiyoruz.
Abi mekanize piyade bu abi işte.
Çok iyi ya. Aynen. Bekle bekle bekle.
Abi iki piya- tamam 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 az ilerliyorum.
Az ilerle, az ilerle, az ilerle, az ilerle.
Sen dur dediğin anda duracağım.
Tamam. Git böyle. Dur, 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 dur. Ah be, kaçtı ama.
Orada bizim piyade yoksa abi. Orada bizim hiç piyade yok.
Hayır, şey düşman piyadesi var oğlum.
Ha.
Gör. Dur, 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 dur.
Tamam yani bizim piyade yok. Salla. Oraya bir high explosive salla abi. Orada çok piyade varmış. Geç ikiye, ağacın birine, oraya yakın ağacın birinin dibine salla. Bak smoke falan atıyorlar. Çok iyi.
Şurada ağacın dibinde bak. Şurada.
Tamam oraya oraya tekrar high explosive salla abi.
Arkası da geldi.
İkiyi doldur abi, salla high explosive oraya.
Tamam.
Çok iyiydi. Ben sağ soldaki piyadeye bir bakıyorum.
Hala, hala görüyorum, hala görüyorum, dur.
Tamam sen salla.
Az ilerlesene, az ilerlesene.
Az ilerleyelim abi.
İlerle, ben dur diyeceğim, dur.
Tamam.
İlerle, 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 ilerle.
Tamam. Yoldan ilerliyorum ben.
Tamam, ilerle.
Sallayayım ileri abi high explosive. Hiç acıma. Çok yanaşmıyorum. Şöyle duralım, ne olur ne olmaz. Motorda kapattık. Çok iyi. Biz de uğraşıyoruz oradakilerle Dragon.
Hmm. Az daha tepeye çıksan çok görür, iyi görürüz ha.
Aa abi benim oyun gitti.
Nasıl gitti?
Valla benim oyun dolduruyor şu an, menüye atıyor.
O zaman G G bir tek gun kaldık.
Bakalım ne hata veriyor.
Bakalım geri giremezsin değil mi?
Yani ee, hemen giremem. Sunucu bağlantısı kapalı dedi ya.
Tamam. Lan şansa bak ya.
Bizim internet mi gitti acaba? Bir deneyeyim abi.
İnternet gitse D C'ye de gider yine. Aha vuruyorlar beni.
Evet, bir de o da var.
Arkanızda tank arkanızda.
Oğlum Furkan düştü lan, düştü. Hayır. Driver'ım yok şu an.
Abi o
Hey! Hey! Good evening, Norman. Why aren't you at your post? Slow down. They're coming right now. Who's coming? The Germans!
adam arkana mayın koymuş Mert abi, geri geri gitme.
Giriyor oyuna.
Fury gibi kaldı koyayım burada.
I'm gonna hold this crossroad. What you mean you're gonna hold this? The tank's busted.
<laughs> Neyse sonuna kadar burada duracağız artık, yapacak bir şey yok.
Aynen.
It's my home.
Harbi Fury gibi kaldık.
Hmm.
Rather than pushing west, please.
Onda aslında tank olsa harbi dediğin gibi tam Fury. Alırım ama ya ya.
Vurdum yine ben burada dört beş tane piyade vurdum ha.
They're running, they're running. Traverse left.
Lane again.
Tamam abi.
Give me another. That was beautiful.
Ben niye bağlanamıyorum buraya?
Capping Storhog before, but we need to neutralize that herb.
Reconnect up dedi bana.
I'll probably just airstrike the fucker.
Abi o kadar var ya, eski var ya. İşi değil de. Abi biz anlamıyoruz. dört yüz bindeki adam nasıl anlasın ya?
Doğru.
Yoksa Amerika'da fazla durmaz, sıkıntı olur. Ay, Middle East'te atmış. Abi arada altı kişi fark var.
Buranın anasını bu arada ha. <laughs> Burada duruyorum ya.
Mükemmel abi.
Dünyanın piyadesi geliyor. Sadece L M G ile sıkıyor. Hiç hala duruyor böyle yani. Harbi Fury olduk.
You're getting cocky.
Both tanks are marked.
Furkan Reis sen düştüm oyuna ya.
Efendim Kaan'cım he düştüm şimdi girdim de beni Middle East'e attı. Şey Irregular Militia'ya attı.
Gerizekalılar bana, bu gerizekalılar bana kafama şey atacaklar. Mortar atıyorlar. Ölmeyiz değil mi lan?
Abi mortara kolay kolay düşmezsin ya.
Tamam. Oğlum Kaan Fury yaptım burada var ya, Fury.
Gördük abi zaten.
Pa- palet, paletler gidik, L M G ile sıkıyorum ama.
Five, that R three managed to knock out the
Gunner yok, şey yok, şoförüm yok, şoförsüz oynuyoruz ya.
Exactly at our position, T sixty-two tank.
T altmış iki tankı var diyor. Ama görüşüm yok. Aha, gel, dur, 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 Duyuyorum sesini.
Abi, tank yola iniyor.
He.
Aynen.
Nerede? Poz- hangi pozisyonda? Arkada.
He's coming out.
Tamam, bakacağım.
Şu an yolda. Göbekte.
Attack fob down.
Durdu.
Please for now until we get a defense up.
L on dört iki dört.
Vuruşuyoruz oğlum, dur dur, vuruşuyoruz.
He öyle mi? Tamam.
Dur dur dur.
Hit that son of a bitch.
Abi gövdeye at. Şey atma.
Gövde atayım, tamam.
Ee,
Turete attım. Tamam.
Gövde, gövdeye önüne at.
Tamam.
Gövdeye önüne at.
Tamam.
Tam hatta taret ring var ya, taret ring. Oraya atabiliyorsan oraya.
Tamam.
O, o salak seni önden delemez.
Tamam.
Vur abi şunu.
Ne yaşanıyor lan?
İndiler, indiler, öldüler.
Patladı a**ım, patladı patladı patladı.
İşte bu, işte bu.
<laughs> Fury, Fury bebeğim, Fury bebeğim, işte bu kadar. Hıyar. Oğlum burası mezarlık oldu a**ım etrafım.
Tank is destroyed, tank is destroyed.
Copy.
Tank destroyed değil, anasını s- anasını.
Lan biz burada yok ettik biz. A T'lerle.
Yo Sadie, I I am no driver man. I I am like Fury.
Okay.
I'm just stuck here. Oğlum ben mekanize için doğmuşum koyayım. Can't as I am not crewman. Okay, okay. I, I understand. But you can take the crewman role on your on our tank. No? I'm not sure. Guys, I don't have a driver, guys. You wanna help me out? My driver is disconnected.
otuz sekize kırk iki abi ya.
Kaç ticket var lan?
Abi bizim yüz kırk altı. Sizin?
Bakayım. Neredeydi? beş üç yüz elli iki bizim.
Oo tamam, yarı yarıya. Bunlar zaten abi hub'ları mabları yok.
Turk, can you let me join the squad demiş, bir dakika.
Mert abi mayına doğru gidiyorsunuz ama hayırlı olsun.
Oğlum ben yarım saattir şey yapıyorum. Tek başımayım zaten.
Would you happen to have any Grey Poupon?
Dude, I, I, I need a driver.
We've got armor moving to the west side of Jossenir, whatever the fuck that's called.
Yep.
I'll drive for you.
No worries.
Okay, I'm waiting.
L S from now on. Fuck knows how to pronounce that.
Mad Turk, is that you?
Yep, yep.
I'll join your squad.
Okay.
Squad five, are you stuck or what's going on?
Dur, nasıl konuşuyorduk? G ile. I don't have a driver about fifteen minutes or so.
Ah, okay.
Oh no, you're not.
That's fine.
There we go.
I'm like Fury. Killed bunch of enemies and a tank. But I cannot fucking move.
Tracked, but tracked, but you're gonna take out the whole enemy team, yeah?
Oh yeah.
Ben bizimkilerin yanına gideyim be abi.
Tamamdır. Do you want the squad lead?
Me? No, I'm always squad lead. I, I specifically joined your squad so I wouldn't be squad lead.
Dude, this is a tank squad, by the way.
Okay.
If you are not a crewman, so you have to go to another squad.
You're you're a bitch.
<laughs> Geri zekalı. <laughs> Lol, what the fuck?
I was trying to help him out and join the squad. That's why I joined, but I can't. It won't let me get a kit now.
Dude. Fucking retard.
And I can't drive.
Sıkıntı yok. Müsait oldukça oynarız. Say, is this your first time as a tank driver? You can press V. Okay. But you are doing okay. No worries. And this is my second time as a gunner.
Aha geçtim abi.
Tamam.
Ama zaten şey kırk beş şeyleri kaldı.
Tamam. Ya gel gir oğlum. Fo Fob'dan o.
Girdim,
Wait wait wait. Enemy, enemy logi, enemy logi. Wait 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 wait.
Ben sizin F üçünüz olurum.
Tamam.
Spotter olurum.
Okay. Fire effective. Get fucked. Let's go.
Are you shooting ammo? <laughs> You're shooting ammo. Ah, it's the radio. Wait, wait. Wait, wait, it's the radio. Right. Nice. Ulan adamda mikrofon yok. Hep chat'e yazıyor ya.
Ya o kötü abi.
Hala hayatta olduğumuza inanamıyorum ha. Neyse bitti ama.
İyi bitti.
G G guys.
G G.
Easy. I had one second for the U A V there.
Çok iyiydi ama.
I had a hab right down.
Oğlum on üç kill aldım lan.
Ya on altı de abi sen ona. on üç şey on üçü ölmüş.
Aynen. Ee, on altı gitti.
De ona. Aynen. Güzel güzel.
Nasıl s**tim bak gördüm Fury Fury. Anası s**tim anasını.
Mükemmel.
G G guys.
Sus lan yapmış.